Videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar de arkadaşlar robot oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, her zaman gündüz yaptı arkadaşlar ve arkadaşlar çukuru kazmaya başladım arkadaşlar, biraz kayıt dışı arkadaşlar. Arkadaşlar, biraz arkadaşlar robotlar gelecek ortaya tam arkadaşlar. Arkadaşlar siz buraya biraz arkadaşlar buraya biraz hızlı izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu söylediğim bir kelimeden sonra arkadaşlar. Başlayan kelimesinden sonra arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü yok. Ha doğru ya. Arkadaşlar maalesef yavaş yavaş izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar maalesef arkadaşlar montajlayamıyorum. Sebebi arkadaşlar depolama alanım az arkadaşlar. Yani tabii arkadaşlar parayla indirmedim arkadaşlar. Yani kesinlikle arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar neden parayla indireyim? Beleşi varken arkadaşlar gidelim parayla indireyim. Yok ya. Arkadaşlar beleş daha iyi arkadaşlar. Beleş. Arkadaşlar beleş şeylere çok bayılırım arkadaşlar. Siz de bayılır mısınız? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Uçacağım. Arkadaşlar ve türlü türlü robotlarım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de arkadaşlar yanlarında canları gözüküyor ve bilinmeyen yazıyor arkadaşlar. Bize köylü şey mi? Acaba arkadaşlar bir de ve zengin köylü bir de geziyor arkadaşlar. Birkaç gün sonra gelir arkadaşlar. Yani bir dahaki videomda kesin gelir. Ya da şimdi geri bir yerden çıkar o. Evet, bu kadar yeterli. Acaba orta tam bir sürü robot yapacağım arkadaşlar. Yani birebir base yapacağım arkadaşlar. Hani birebir base. Acaba bir de uyuz olduğum şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Acaba de sesim kasıyor mu? Acaba çünkü sesim kasıyor diye duydum arkadaşlar kuzenimden arkadaşlar. O da benim videolarımı izliyor arkadaşlar. Gelip bana söyledi arkadaşlar. Çekilin. Acaba sesim kasıyor mu yani arkadaşlar lütfen? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ı bilmeyenler için arkadaşlar söylüyorum. Arkadaşlar arkadaşlar sizin telefonunuz arkadaşlar eski model arkadaşlar, yani çok eski de değil arkadaşlar tabi. Arkadaşlar cepte yazıp arkadaşlar işte cepte yazıp arkadaşlar Minecraft APK var arkadaşlar orada. Arkadaşlar ona tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz arkadaşlar, tamam diyorsunuz. Ve arkadaşlar yeni dosya indirmeniz lazım arkadaşlar. Şart arkadaşlar. Yeni dosya.
Arkadaşlar daha kolay oluyor. Arkadaşlar bey telefon arkadaşlar benimki arkadaşlar, yani sizinkine göre değişiyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Benimki arkadaşlar 112 tane megabaytımı harcadı arkadaşlar. Arkadaşlar yani PUBG Lite'ı silmek için sağladım arkadaşlar. Eğer isterseniz arkadaşlar, arkadaşlar sizin isteklerinize göre arkadaşlar videolar atacağım. Sizin isteklerinize göre arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorumlar okumuyor zannetmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar izliyorsunuz, izliyorsunuz, izliyorsunuz arkadaşlar, bari bir kanalıma abone olun arkadaşlar. Yani arkadaşlar lütfen, yani lütfen arkadaşlar izliyorsunuz, izliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmuyorsunuz. Ona çok daralırım arkadaşlar. Daraldım arkadaşlar daha doğrusu. Arkadaşlar en gıcık kaptığım şey arkadaşlar, biraz hemen geliyorum. Arkadaşlar geri dönüp arkadaşlar, annem bir şey sordu. Git domuz. Tabii arkadaşlar buna özel artık yaratık yok arkadaşlar. Sadece arkadaşlar, sadece arkadaşlar robot. Yani sadece robot. Evet arkadaşlar, şuradan biraz kazdım arkadaşlar. Şöyle 2 2 yapacağım. Evet, dengesiz kasıyor. Biraz yamuk yamuk oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de böyle benim güneş nerede? Arkadaşlar bir de arkadaşlar hilelerden şunu her zaman gündüz yaptım arkadaşlar, akşam akşam oluyor arkadaşlar, sinirimi bozuyor. Dur arkadaşlar, time saat time set daha yapıyorum arkadaşlar, yani sabah gündüz yap diyorum arkadaşlar. Oyunu arkadaşlar, yani ya sinir bozucu. Durmadan yazma. Arkadaşlar tabii arkadaşlar telefonda oynuyorsanız arkadaşlar, hileleri açıksa arkadaşlar, burada arkadaşlar şurada arkadaşlar tıkladığım gibi arkadaşlar burada dünya yeni donanım yerine ayrıla ışınla arkadaşlar kimi falan yazıyor arkadaşlar. Nereye? Steve. Arkadaşlar mesela diyelim. Şimdi korkuyorum. 4.
Konuda belli. Arkadaşlar 4 dedim arkadaşlar, 4 diye bir yer yokmuş arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar dedim şansımı deneyim arkadaşlar dedim. Acaba olur mu dedim arkadaşlar, olmadı. Arkadaşlar bir de şöyle robotları göstereceğim. En fazla bir tanesini arkadaşlar. Bir de akşam evet arkadaşlar geri döndüm arkadaşlar, annem bir şey söyledi arkadaşlar. Arkadaşlar evet şöyle robotlardan bir tanesini göstereyim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar giriyorum arkadaşlar. Envanterimi aldım robotlar arkadaşlar zaten. Arkadaşlar çağırıyorum. Yağmacı mı? Nasıl yağmacı? Nerede? Yağmacı. Ne? Pardon arkadaşlar, ben yemesi lazımdı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya sinirimi bozuyorlar işte ya. Macera diyeyim yani. İşte en uyuz olduğum şey. İşte en uyuz olduğum şey. Aslında çok kolay kolay. What? Burada değil. Çöpçü, yağmacı. Bu ne? Çöpçü. Çöpçü. Bacak. Huner.
Kesmek.
Dest. Arkadaşlar kardeşim burada, kusura bakmayın. Açar bir saniye. Ha pardon. Arkadaşlar benim suçum. Arkadaşlar bir de robotlardan bir tanesi böyle arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar pardon arkadaşlar. Birkaç yanlış yumurta almış olabilirim arkadaşlar. Evet bir tane robotlardan bir arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha arkadaşlar bu. Bir tane daha arkadaşlar bu. Arkadaşlar 3 yumurta arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane arkadaşlar. Arkadaşlar silahlar var arkadaşlar. Böyle robotlar arkadaşlar. Mesela arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanesi şuna binelim. Hani bindik. Yürüyebiliyor da arkadaşlar. Sıkabiliyor da. Şurada bir tane start yazıyor arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar bomba atıyor. İşte böyle robot savaşları falan yapacağım. Arkadaşlar kuzenimle arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara arkadaşlar Cumart. Nereye patladı? <laughs> Arkadaşlar benim için biraz. Arkadaşlar 3 robotumuz arkadaşlar böyle bomba at arkadaşlar, bu arkadaşlar hepsi böyle arkadaşlar. Arkadaşlar inmek istiyorsanız arkadaşlar yan tuşla arkadaşlar bir tane baştan düğme var. Onu durmadan tıklayın arkadaşlar ve inebilirsiniz. Bilinmeyen yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar diğeri de aynı şekilde arkadaşlar. Bombik atıyor arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz arkadaşlar bombi. Evet, zengin tüccar gelmiş arkadaşlar. Şunu bir yok edeyim ben. Mesela arkadaşlar gıcık olduğunuz şu zengin köylüye de maden toplayabiliyor mu? Aynen. Arkadaşlar siz böyle akşam madenlerinde yöne gezebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi bomba atıyor arkadaşlar. Taramalı falan gözüküyor ama arkadaşlar bombi. Bombi arkadaşlar. Bomba. Sırf bomba arkadaşlar. Başka bir şey değil. Hepsini arkadaşlar dönedim arkadaşlar. Bomba bomba bomba. İşte bir de çöpçü, yağmacı, çulpçu, foton, foton. Aynen bu da şey. Ne? Robot. Aşağı bir tane robot yazıyor. Ne? Bacak. Hı. Evet arkadaşlar şu, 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 şu. Rochest, SWOT, Tankest. Ama arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar çeşit çeşit şu yumurtalı da şurada bırakayım. Arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar bir ara arkadaşlar sizinle çok komik bir olay yapacağım arkadaşlar. Çok komik arkadaşlar. Arkadaşlar çok komik olay yapacağım arkadaşlar. Pokemon. Modsuz. Evet arkadaşlar, ama arkadaşlar maalesef Pokemon'un yok arkadaşlar. Ama onun yerine arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar saldıran dinozorlar var. Ay, pardon, dinozorlar diyorum arkadaşlar. Saldıran hayvanlar var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kurt. Aa, o adamı vurdunuz mu arkadaşlar? O saldırıyor. Mesela arkadaşlar tavuk.
Arkadaşlar tavuk. Arkadaşlar saldırmıyor ama arkadaşlar. Arkadaşlar siz saldırtırabilirmişiz gibi gözüktüreceksiniz arkadaşlar. Yani kuzenimle deneyeceğim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar böyle Pokemon niyetine gezdireceğiz arkadaşlar. İplerle falan gezdireceğiz. Arkadaşlar evcilleştirebilen bütün hayvanları arkadaşlar deneyeceğiz böyle arkadaşlar. Vahşi kedi arkadaşlar mesela. Ama özellikle arkadaşlar kurt iyi saldırıyor. Arkadaşlar bir de saldırmayan dinozorlar arkadaşlar. Özel güçlerini biz kullandıracağız arkadaşlar. Biz kullandıracağız. Yani böyle biz bir şeyler atacağız birbirimize. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar şöyle arkadaşlar bir de arkadaşlar sulu savaşlarda arkadaşlar balık yumurtası alacağız. Balık yumurtasını alacağız arkadaşlar. Yani balık yumurtasını alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar balık yumurtası balık yanında taşımıyor arkadaşlar maalesef. Onun neden bilmiyorum. Arkadaşlar balık arkadaşlar Goldie falan katacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Pokemon hayranı olan varsa arkadaşlar yazsın, ben çünkü arkadaşlar Pokemon'un hayranıyım. Arkadaşlar çok severim. Özellikle Pikachu arkadaşlar çok tatlı Pokemon. Bir de arkadaşlar Charmander. Arkadaşlar bir tane videosunu izlemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar evrim geçiriyor arkadaşlar. Ve simsiyah ağzından mavi ateş çıkartıyor arkadaşlar. Normalde de Charizard'ımız arkadaşlar kırmızı mavi olur arkadaşlar Charizard. Bu Charizard X falan bir şey gibi galiba arkadaşlar. Yani arkadaşlar öyle. Arkadaşlar öyle yani. Yani onun gibi bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Şu robotlar aşağı beni korkutuyor. Arkadaşlar kalem de arkadaşlar, kalem var bu uygulamada. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar galiba bu videoda bitmeyecek. Arkadaşlar bir dahaki videomda arkadaşlar şey yapacağım. Bir dahaki videomda arkadaşlar şey yapacağım. Ne diyeceğim? Bir dahaki videomda arkadaşlar bu robotları dizeceğim. Bu robotları dizeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ve robot robot mekanımızı arkadaşlar yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha çok böyle arkadaşlar şeyle gelmesini istiyorsunuz neydi arkadaşlar? Daha çok böyle Minecraft video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone unutmayın, bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.